Evet, devam edelim biz. Sevgili Yılmaz Tuncay'a da Erol Tuncer'e de çok teşekkür ediyoruz. Döneceğiz yine. Aydın Özdalga ile birlikteyiz ama AK Partili bir milletvekili sevgili Bülent Turan'a bağlanmak istiyorum. İstanbul Milletvekili Çanakkale'den adaydı ve şu anki sonuçlara göre Çanakkale milletvekili olacak, mazbatasını alacak. Peki AK Parti bir kayba mı uğradı? Ne oldu? Nasıl bir değerlendirme? İşte bunu sormak için sevgili Bülent Turan'a dönelim. Alo.
Gökhan Bey, iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar. Hayırlısıyla seçimi atlattık. Türkiye için hayırlı olmasını diliyoruz. Yorumunuz nedir? %41 dolaylarına geriliyor. Tek başına iktidar olamıyor görüntüsü var. Resmi değil ama net tablo bu. Yorumunuz nedir Bülent Bey?
Gökhan Bey, şunu söylemek isterim öncelikle. Biliyorsunuz AK Partili dönemlerde bugün 10. seçimimizi geride bıraktık.
Evet.
Şimdiye kadar da bu 10 seçimin tümünde çok büyük farkla galibiyetle bitirdik. Yani tabiri caizse 10. maçımızı almış olduk bugünkü seçim itibariyle. %41 küsür oy çok ciddi bir oy. Hele ki 13 yıldan beri iktidarsanız tekrar 4 yıl talep ettiğiniz bir süreçte bu kadar fazla oy almak Türkiye'de de dünyada da çok az partiye nasip olmuştur. Hatta Türkiye'de böyle bir örnek yok. Rahmetli Menderes'in,
En yakın rakibine %15, %16 fark atıyorsunuz yine.
onu diyeceğim, rahmetli Menderes'in, Özal'ın, Demirel'in, Erbakan'ın böyle bir zaferi yok. Çok büyük oy alınsa bile ikinci döneme gelindiğinde oyların düştüğünü gördük. Ecevit 22 ile iktidara geldi. 2 yıl sonra biliyorsunuz %2'lere kadar düştü. Bunun gibi örnekler var. Ama şimdi biz 13 yıldan beri iktidarız. Parantez açıyorum. İktidar olmanın verdiği zorluklar var, yorgunluklar var, zaman zaman bazı taleplerin karşılamaması var, yerelde sıkıntılar var, aday listelerinde sorunlar olabilir vesaire vesaire. Ama buna rağmen %41 oy almış olmak çok büyük bir özel başarı. Ben önce altını çizmek istiyorum. Hükümet kim olur, nasıl olur sorusundan önce bu seçimin tartışmasız birincisi, tartışmasız galibi AK Parti'dir. En yakın rakibine de %15'ten fazla fark atmıştır. Biz 41 olunca arkamızdaki parti 39, 36 falan değil. İkinci parti 25'lerde. Çok farklı yerde. O yüzden tartışması olan önce altını çizelim AK Parti'dir. Şimdi ben AK Parti arkadaşlar görüşürken zaman zaman üzüldüğünü görüyorum. Hayır, biz göklerden gelen bir karar vardır da insanlarız. Çalışırız ve tevekkül ederiz.
Evet.
Çalıştık, gayret ettik. Ben Çanakkale milletvekili oldum bugün itibariyle. Çok çalıştık. Köylerimize, ilçelerimize, merkezimize çok gittik geldik. Ama halkımızın dediğinden öte bir şey yok. Millet ne derse o. 41 çok büyük oy, bunu aldık. Ancak sistemdeki arızalardan dolayı, teknik sorunlardan dolayı aldığımız oyun karşılığında vekil çıkaramıyoruz. Bu da işin diğer tarafı. Parantez açıyorum. 41 çok büyük oy ama 41'in karşı olan vekil sayısını alamıyoruz. Zaten bu sistemi kurgulayanlar O ağır, derin devletin sahipleri diğer kurumları kurarken de, siyaseti ilan ederken de güçlü iktidar olmasını istememişler şimdiye kadar. Bildiğiniz gibi değişik kurumlarla vesayet vardı. Ondan sonraki zamanlarda hep koalisyon olması istendi. Biz bugün 18. genel seçimi yaptık. Ama yanlış bilmiyorsam 60 küsur hükümeti kuruyoruz.
Evet.
Yani 1,5 yılda bir hükümet kurulmuş şimdiye kadar. O yüzden siz 42 de alsanız iktidar olamazsınız demiş bu düzeni kuranlar. Bu sistem normal bir sistem değil. Bu tartışılması lazım. Ondan biz zaman zaman başkanlık dedik, sistem dedik, istikrar dedik. Bunu yüzden söyleyeyim.
Aynı şekilde bakın bu meclis aritmetiğine yansıma sandık sonuçlarının mesela MHP %16'nın üzerinde oy alıyor. 80 dolayında vekili var. %12 ve üstü olan 13 değil tam olarak HDP, o da neredeyse 80 vekil alıyor. Yani arada 3 puanlık bir fark var. Hatta 3 puanın üzerinde bir fark var ama milletvekili dağılımına bakınca, sandalye dağılımına bakınca 1-2 sandalye fark ediyor. Çok ciddi bir problem aslında bu vekil dağılımında, sandalye dağılımında.
Muazzam bir adaletsizlik var, bir yanlışlık var. Ancak akla şu gelmemeli. Siz 13 yıldan beri iktidardasınız. Neden bunu yapmanız sorusu haklı bir soru değil. Çünkü biz tabiri caizse 13 yıldan beri şeytan taşlamaktan abdest alamadık. Hep seçim yaptık. Hep kavga ettik tabiri caizse mecburen. Ancak seçim sistemimizle ilgili değişik alternatifleri defaten biz muhalefete sunduk. Ancak bu konuyla ilgili olumlu adım almadık. Tartışma imkanı bulamadık. Keşke daha adil, daha demokratik, daha anlaşılır bir seçim sistemi olsaydı da büyük partiyi yok eden, küçüğü de büyüten anlayış olacağına daha iyi yansıması olan, daha adil yansıması olan bir sistem olsaydı, bugün de biz 42'nin aldığı hakkı konuşsaydık ya da dediğiniz gibi MHP ile BDP'nin oy farkına rağmen aynı vekili çıkarmamış olduğunu konuşsaydık. Bunlar yanlış şeyler. O yüzden ben bir daha diyorum.
Bakalım artık yeni parlamentoda size bu anlamda da görevler düşüyor. Bir şey rica edeceğim. Sevgili Aydın Özdalga'nın kısa bir sorusu var size de. Buyurun Aydın Bey.
Bülent Bey iyi akşamlar. Yani sonuçların adil olmadığını söylüyorsunuz. Ve siz %41 oyla 260 milletvekilliği çıkardınız. Oysa %41 oyun karşılığı 225 milletvekilidir. Yani fazladan 35 milletvekilliği çıkartıldı.
Ama 1-2 puan arttığı zaman o gerekli olan 15-16'da gelecekti.
Kazansaydı ama kazansaydı.
Hayır.
Yani şu anda adaletsizlik yok.
İzin verirseniz.
Fazlasıyla alıyorlar. Ama eğer siz diyorsanız ki biz Türkiye'de %40'la o zaman çok basit bir çözümü var.
Hayır. Kesinlikle doğru değil.
Barajı %10 değil %15 yaparsınız. O zaman sorun çözülür.
Bu da tabii belki tartışılabilir.
Ya buna alışacağız artık. Yüzdeniz neyse sandalyeniz olacak. Bugün %1 olan bir parti dahi meclise temsil edilmeli.
İşte onu diyorum, bu yeni parlamentoda bunlar düzenlenecek.
Ama Bülent Bey bundan memnun değil yani 41 ile iktidar olmak istiyor. <laughs> Tamam, bir zamanlar 36 ile %60 sandalye kazandılar. Çünkü çok sayıda oy dışarıda kaldı. Bence her şeyden önce eğer şu AK Parti bu demokrasi kültürünün temsilde eşitliği duygusuna sahip olursa bence sorunlar daha iyi çözülür. Yoksa ben 30 aldım iktidar oldum, 35 aldım dediğiniz zaman insanlar dışarıda kalıyor ve bunun bence negatif etkileri çok daha fazla diye düşünüyorum.
Peki Bülent Bey, bir şey soracağım.
Gökhan Bey, izin verirseniz ben Aydın Bey'e bir şey söylemek isterim.
Buyurun lütfen.
Kendisinin yaklaşımına saygım tabii ki sonsuz. Ancak kendisi daha iyi bileceklerdir. Seçim sistemleri revize edilirken, düzenlenirken yönetimde istikrar ve adalet beraber düşünülür. Sadece vekillerin içeriye girmesi değil, vekillerin beraber hükümet kurması, iş yapması istenir. Biz vekil olarak birinci önceliğimiz bu devletin iyi yönetilmesidir, hükümetin iyi kurulmasıdır. Dolayısıyla bir vekil de içeriye girsin yaklaşımı anlaşılır olduğu kadar hükümetin kurulmasının teşvik edildiği de tespit edilmesi lazım. Bununla ilgili Avrupa'da çok farklı örnekler var biliyorsunuz. Yani İtalya'nın %40'larda iktidar olması örneği var, benzer örnekler var. Söylemek istediğim şu, eski yıllarda 20'lerle 25'lerle iktidar olurdu. Şimdi siz 42 alıyorsunuz, sevinemiyorsunuz tabiri caizse neredeyse. Bunun adil olmadığını söylemeye çalışıyorum. Benim bu söylediğim çok küçük partilerin içeri girmesine engel değil.
Ama başta da söylediğiniz gibi bu 10. seçim bildiğim kadarıyla yine AK Parti birinci. 10.
Hem de çok farkla birinci, eze eze birinci.
kez.
Ama Bülent Bey bence artık şuna alışmakta fayda var. Yani illa da %35-40 alan insan iktidar olacak diye bir şey yok. Bu koalisyona da alışalım. Yani koalisyon dediğimiz bir uyumdur. Her parti kendi içinde bir koalisyondur. Yani illa da tek parti. Bakın bugün Almanya'da da koalisyon var. Dünyanın en güçlü ekonomisi ve siyasi gücü, hatta askeri gücü. Yani bence tek başına iktidar olmak yerine birlikte yaşamayı, hani işte Türk'ü, Kürt'ü, solcu, sağcısı, bunu öğrenmekte fayda var. Yoksa illa da biz 35-40 aldık tek başımıza iktidar olalım demek bence Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelerde hiç de iyi bir sonuç doyurmuyor. Sonuçta güç zehirlenmesi yaratıyor. Ha bugün Tayyip Erdoğan, yarın ben olsaydım, ben de bakın 3 dönem iktidara geleyim. Vallahi ben çok daha kötü olurdum söyleyeyim. Onun için yani bu
İktidarda bir erime, yani iktidardayken bu Türkiye'de hep yaşandı. İktidardayken partiler, sizinle de konuşmuştuk Bülent Bey. Ya iktidar, özellikle iktidar partisini bir şekilde aşındırır.
Evet.
AK Parti buna rağmen büyüyen, diri kalan bir partiydi ama bu sefer karşınızda galiba Sayın Erdoğan'ın da Sayın Davutoğlu'nun da sık sık vurguladığı gibi bir bileşke, tek tek partiler değil, topyekün bir cephe oluştu. Bu mu acaba bu sonucu getirdi?
Bakınız ben meseleye birkaç açıdan bakıyorum ama önce şunu söyleyeyim. Aydın Bey'in ifade ettiği çok kültürlülük, beraber yaşamak konumuz bu değil ki. Güçlü iktidarla bunun ne alakası var? Biz tabii ki iktidar partisinin vekilleri olarak doğudan, batıdan her yerden vekilimiz var, beraber yaşayacağız. Bu başka bir şey. Koalisyondan taraf olmak olmamak meselesi değil. Teknik bir tartışmadan bahsediyoruz. İktidar partisinin bazı konularda sistem tartışması yapmasından bahsediyoruz. Yoksa konumuz ortak tartışma kültürü falan değil. Eğer buraya gelirseniz benim çok söyleyecek lafım olur. Ki ben Çanakkale seçimlerinde çalışırken arazide, kürsüdeyken basıldık, zabıta gönderildi. Eğer bu konuda şikayet etme hakkı varsa belki en çok bizim olacak. Yani yetki aldığı zaman o sizin küçük diye ifade ettiğiniz partilerin nasıl canavarlaştığını hep beraber görmüş oldum ben arazide. Ama konumuz bu değil. Şimdi bakın Gökhan Bey,
Peki bir şey diyeceğim Bülent Bey, siz %10 barajı savunuyorsunuz anladığım kadarıyla.
anlayamıyorum ben Aydın Bey bir şeyler söylüyor oradan ama.
%10
%10 barajını savunuyor musunuz diye sordu.
Hayır, bunları yüzle tartışmak istiyorum. Telefonla çok rahat olmuyor.
Doğru diyorsunuz.
Ben
Yüz yüze geldiğimizde konuşuruz.
İnşallah.
yönetimde istikrar, bu az bir iş değildir. Bunu tartışmak lazım diyorum. 10 mu olur, 5 mi olur, 3 mü olur? Bunu konuşulur. Ama 42 almışsınız, ne var canım bunda, olanla idare edin yaklaşımı siyasi anlayışa uygun düşmez diye düşünüyorum. %40 ya
Bülent Bey, asıl sormam gereken izlemişsinizdir muhtemelen. CHP sözcüsü Haluk Koç dedi ki, Cumhuriyet Halk Partisi olarak hükümeti kurmaya talibiz. Şu anda Türkiye'de hükümeti kuracak parti de biziz. Böyle bir söylem var. Yani CHP iktidar olmaya, hükümet kurmaya talip olduğunu açıkladı. Bu sonuçları gördükten sonra. Buna bir cevabınız var mı?
CHP önce kendi arasında bir koalisyon kursun. Kendi vekilleri, kendi yönetim arasında koalisyon kursun. Sonra bence ülkenin koalisyona talip olsun diye düşünüyorum. CHP'nin bu ülkede hangi koalisyonda yer alıp alamayacağını kamuoyu takdir edecektir. Ama ben önce şunu söylemek isterim. Şu an bilgisayar önümde, notum açık. Sayın Kılıçdaroğlu bundan bir ay kadar önce bir röportaja diyor ki %26'nın altında kalırsam istifa ederim diyor. Bakın bir daha okuyorum.
Hı hı.
Mehmet Acet'e verdiği röportaj. Google'dan girsinler, bulsunlar izleyenlerimiz.
Doğru.
%26'nın altına düşersem istifa ederim diyor. Kim? Sayın Kılıçdaroğlu. Siyasi ahlakımız sözümüze durmaya gerektirmez mi? Siyasi ahlakımız 26'nın altına düşmüşse istifa etme erdemini gerektirmez mi? O yüzden çok özür diliyorum. Kargalar gibi diyeceğim tabiri caizse. Böyle bir imkandan, böyle bir ortamdan nasiplenmeye çalışıyor olmak bu bir ayıp diye düşünüyorum. Daha ortada fol yok, yumurta yok. Şu an ülkenin birinci partisi AK Parti'dir. AK Parti hükümet kurmaya göre verilecektir. AK Parti kendi organlarında koalisyon yapmak ister, koalisyon dışı mı kalmak ister, bunu tartışacaktır.
Azınlık hükümetimiz isteyecektir. Bunlar tartışacaktır. Sonra bunlar konuşacaktır. Siz daha birinci parti ise %15 fark atan parti görmeden ben buna talibim demeniz çok komiktir. Aç tavuğun kendisini darı ambarına görmesidir. Kritik CHP anlayışıdır. Ya darbeden sonra, ya komplodan sonra, ya böyle aradaki tartışmaların sonra iktidar olma niyetidir ki bu yakışmaz bir yaklaşımda düşünüyorum. Şunu desek şık olurdu. Bu ülkenin tartışmaz partisi AK Parti'dir. Sayın Cumhurbaşkanı önce bu yetkiyi iktidar partisine, birinci partiye versin.
Evet.
Yapamazlarsa biz talibi deseydi bu belki anlaşılabilirdi. Ama şimdi siz %41'i görmeyeceksiniz. 26 almazsam istifa ederim sözünü görmeyeceksiniz. 25 ile iktidar olmaya talip olacaksınız. Yani bazen insan şöyle yapası geliyor. Çekilsin AK Parti, kalsın 3 tanesi bir arada. Hadi kurun koalisyon görsün millet. Deyisi geliyor. Ama vicdanımız da buna el vermiyor tabii ki.
Yani bunu yapmazsınız herhalde.
Yani şöyle, bunu biraz da duygusal olarak söylüyorum. Türkiye 13 yıldan beri çok büyük mesafe aldı. Eğitimde, sağlıkta, ekonomide, dış politika, her alanda ciddi işler yaptı. Bunu yaparken en büyük gerekçemiz siyasi istikrardı, güçlü yönetimdi. Koalisyonların ne demek olduğunu hatırlama açısından şöyle bir 15 gün yetki verseler aslında üçlü partiye. Hani bizim İstanbul Belediyesi'ndeki Kadir Topbaş Başkanımız şunu derdi bazen. İSKİ'yi hatırlatmak için şöyle bir günlük bir CHP'li belediye hatırlaması yapsak, tüm İstanbul'u CHP yönetiyor gibi yapsa, çöpler alınmasa, sular akmasa, hatırlatsak derdi. Ben aynı şeyi söylüyorum. Koalisyonları çok çabuk unuttuk biz. Koalisyona hatırlansın diye şöyle bir ay, 15 gün yetki versek aslında 3 parti bir araya gelse, MHP, CHP ve HDP'den bahsediyorum. Bakın görün nasıl o zaman AK Parti aranacak, AK Parti özlenecek. O yüzden Halil Koç'un bu açıklamasına cevap vermeyi bile kendime açıkçası zul addediyorum.
Peki. Bülent Bey, çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ediyorum. Bir şey daha eklemek isterim.
Buyurun.
Ben her zaman kendini sorgulayan bir siyasetçiyim. Her zaman yapılan işlerde daha çok nasıl başarılı oluruz bunu sorgulayan bir insanım. İstanbul'da il başkan yardımcısıydım. %50 alırdık. Niye 51 almazdık diye sorardım. Şimdi 41 aldık. Yine birinciyiz. Farklı birinciyiz. Ama dediğim gibi karşımıza tabiri caizse 7 düvele karşı savaştık. Yani HDP ile MHP ile CHP bir araya geldi, yetmedi. Yurt dışı destek oldu. Yetmedi, paralel destek oldu. Muazzam bir kavganın içerisinde bul kendinizi. Anlaşılmaz tablonun içerisinde bul kendinizi. Ama her şeye rağmen ben aynaya bakıyorum. Eksiğim var mı? Hatam var mı diye bakıyorum. Şunu söylemekten çekinmiyorum. Allah nimete karşı şükürde bulunmayanın nimetini geri alır diye düşünüyorum.
Peki.
AK Parti 13 yılın verdiği rahatlıkla kısmen birazcık rehavete kapılmış olabilir. Hata yapmış olabilir. Bunu revize etmek için bize tatlı bir uyarıdır bu milletimizin. Ben bu uyarıyı bir önce çözeceğimizi düşünüyorum. İnşallah Türkiye'yi kaosa sürüklemeden, koalisyonlara sürüklemeden yine bir an önce güçlü iktidar ortamını oluşturacağız diye ümit ediyorum.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere yeniden.
Başarılar Bülent Bey.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Başarılar diliyoruz mecliste.
Çok sağ olun.
Bu arada bir açıklama daha var. Bakan Avcı'dan, Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı'dan da bir açıklama geldi. Arkadaşlarım eğer hazırsa hemen Nabi Avcı'nın açıklamasını da sıcağı sıcağına